Trabzonspor, Galatasaray hep denklemler üzerine konuşuyoruz. İşte 6 şu olsun, 10 şu olsun, Fenerbahçe'de sol bek mi, A sınıf forvet mi? Trabzonspor en kadrosu hazır takım zaten. Melike hani çok da soru işareti yok. Bir sağ stoper alacaklar, lige girecekler. Bu kadar basit. Kadro bitti çünkü.
Evet, belki
Hele bu kadro sağ stoper almasalar da bu arada lig için yeterli. Avrupa kulvarı çok önemli. Artık zaten transferleri bitti neredeyse.
Evet ve hoca benim beklentim bu sene daha büyük.
Bakasetas gider mi diye bir soru gelmiş Hakan Bey'den.
Trabzonspor sanki yalanladı onu galiba. Öyle bir şey dün mü? Resmi açıklamayla.
12 milyon euro serbest kalma bedeli vardı Melike ama ligin ikinci yarısı biraz o sakatlıktan sonra düşüşe geçti.
Evet, vermezler.
Hatırlayalım, ligin ilk 15 haftası ligin en iyisiydi. Hatta Uğurcan'ın bile önündeydi Bakasetas. Fenerbahçe maçını tek başına çevirdi. Kasımpaşa'ya attığı goller. Ben bilmiyorum, Bakasetas da böyle biraz çok şutuyla yaşıyor maç içinde. Hani şutu yoksa böyle etkinliği Şampiyon Ligi seviyesi mi? Çünkü Şampiyon Ligi'nde o şutlara izin verirler mi? Öyle bir gerçek de var. Orta sahada hani sonuçta biraz defansif rolde üstleneceksin.
Doğru.
O enerjin kalacak mı şut çekmeye? Bizim ligde tamam maç çözüyorsun ama keşke 12 milyon euro verilse olsa ama o serbest kalma bedelini kolay kolay vermezler ligin ikinci yarısındaki düşüşe bağlayarak.
Evet. Kolay değil. Evet. Mesela ben şunu bekliyorum. Geçen seneden beraber bu sene de Trabzonspor yönetimi başkanı çok iyi bir performans sergiliyor. Şimdi Allah var. Müthiş kadrolar kuruyorlar.
Evet.
Bu sene yine gayet iyi bir kadroyla lige gelecekler.
Ben şu lafı söylüyorum Ergin, bir daha bu kadar beklemezler şampiyonluk için.
Evet. İşte o orada
Yani bu sene mi olur, önümüzdeki sene mi, bir sonraki aynı Şenol Güneşli Beşiktaş'ın 2016 şampiyonluğu gibi.
Evet.
O dönemi hatırla, Beşiktaş hep 7 senede bir. İşte 2003, 96 oldu, 2003 oldu.
Doğru. Doğru. Ara veriyordu bayağı bir.
2003'ten 2009'a, 2009'dan 2016'ya böyle 7'şer yıl ortalamaydı.
Evet.
Ben demiştim muhakkak 2 sene içinde bir şampiyonluk. Hatta o Cenk Tosun'u satmasa belki de seri yapacaktı bayağı. Son zaten 6 yılın en fazla şampiyon olan takım Beşiktaş.
Evet. Bu arada
Trabzonspor'da öyle bir hikaye çıkartabilir bence.
O alışkanlık artık oturdu diyorsun.
Bence olacak. Yapı iyi bir yapı.
başarıyı yönetmek çok kolay olmuyor Türkiye'de. Başarısızlığı bir çare buluyorsun bir şekilde de başarıyı yönetmek orada rol kapma, rol çatışmaları bunlar başlıyor. Şu ana kadar Trabzonspor bu süreci iyi yönetiyor, iyi götürüyor. Bundan sonra da böyle devam etmeli. Niye? Çünkü bu sene daha beklentim büyük. Artık bu takımın Şampiyonlar Ligi görmesini istiyorum. Geçen sene Roma'ya elendim. Bir şey diyemezsin yani. Roma'ya elenebilirsin ki iyi mücadele etti Trabzonspor ama hoca herhalde şunu yapıyordur şimdi. Rakip belli değil ama muhtemel rakipler üzerinde kimse bunların hepsinin üzerine yoğun çalışıyor.
Evet.
Artık yemeyip içmeyip gerekirse uyumayıp o ön eleme dediğim, playoff dediğin şeye varını yoğunu koyması lazım Trabzonspor'un ki Bu Uğurcan tartışması bu kadar olmasın. Bir Şampiyonlar Ligi'nde Avrupa'da bir görsün ki Uğurcan'ın ne olduğunu, elindeki değerlerin ne olduğunu. Oradan hem maddi kar elde edecek hem geleceksin sen Şenol Güneş Kompleksinde Akyazı'da Şampiyonlar Ligi müziği çaldı. Şehir de bunu çok özledi. Buna da çok ihtiyacı var. Yani bunu bekliyorum ben. İkinci senede önelemeden dönmek eksi yazar hocaya. Çünkü imkanlar sağlandı. Daha şimdi ne talebi doğrultusunda karşılanmayan neredeyse yok gibi hocanın.
Evet.
Dolayısıyla hani burada o ön elemede ki ben çok inanıyorum Trabzonspor'un oraya geçeceğine. Çünkü kalibre olarak böyle birkaç sene öncenin gelen Arsenal'leri falan gelmiyor. Trabzonspor şampiyon olacak.
Bir de Abdullah Hoca'nın geçmişini düşün. Başakşehir'de o yaşadığı şampiyonluğu kaybetme hikayesi. Beşiktaş'ta olamaması Trabzon'da hep tam tersi hikaye yazdı. Avrupa'da da ön elemelerde elenmeyi yaşadı hep. Sevilla ile çok
Evet.
Evet.
yaklaşmıştı hatta.
O kötü tecrübeleri yaşadı.
Emre Belözoğlu'nun direkten dönen frikiği vardı. Geçen sene Molde maçı zorlandı, penaltılarla geçti. Roma maçı iyi mücadele. Sanki bu sefer ön elemedeki rakipler de bakarsan Ergin kağıt üzerinde Trabzonspor'un eleyebileceği takımı.
İnşallah. Eleyebileceği rakipler ve kendini Şampiyonlar Ligi'ne atarsa şunu görecek herkes. Özellikle Trabzonsporlar. Yani Abdullah Hoca oyunu gözümüzün önüne getirelim. Klasik Abdullah Hoca oyununu çalıştığı bütün takımlarla. Ve bunu iyi bir kadroyla Trabzon'da yaptığını düşünelim. Bak hatırı sayılır bir puan alır Şampiyonlar Ligi'nde. O oyun Şampiyonlar Ligi için çok ideal bir oyun.
Doğru.
O kontrollü oyun, geçiş oyunu da çok iyi yapan bir takım.
Kontrollü.
Trezeguet de geldi şimdi. O tarafta Visca falan, Abdülkadir Ömür hiç saymayalım zaten. Cüssesine rağmen golcülerinin o füleli hali, sprint atmaları. Yani kendini bir atarsa Şampiyonlar Ligi'ne acayip keyif alacak Trabzonsporlular. Çok hatırı sayılır da bir puan toplayacak. Yani iddiam yok, gruptan çıkar şu olur bu olur ama mevcut dönem ve şartlar itibariyle 3. Lig'den devam edip Avrupa Ligi bile artık çok önemli ve başarı sayılıyor.
Şimdi transferden bahsederken sağ stoper dediniz. İki stoper önerisi var Bordo Mavili ekibi. Haberimizde bir onlara bakalım isterseniz. Konuşmaya devam edeceğiz. Evet, stoper transferini de yaparsa Trabzonspor biter mi size göre bütün ihtiyaçlar? Ne diyorsunuz?
Biter. Ama ben Trezeguet konusunda şöyle çekincelerim var. Düşüşte gözlemledim. Başakşehir'de istatistik yapsa da. Hatta Galatasaray maçında Sacha Boey karşısında bu 4 kere aynı çalımı attı ama hani o Kasımpaşa'da bildiğimiz ritmini biraz kaybetmiş gördüm. Bir de bu hikayeler hep böyle, yani yerine geldiğiniz oyuncu Nwakaeme. Yani hakikaten çok iyi olmalısınız. Böyle biraz sendelesiniz, herkes Nwakaeme'yi hatırlayacak. Ama tabii şu yönden saygı duyuyorum transfere.
Visca ile ters profil yani bakarsak Visca daha set hücumuna yatkın artık yaşına bağımlı olarak. Trezeguet daha geçiş hücumu, kontratak oyunu. Ben bazı maçlar mesela o bölgede Djaniny'yi de görebileceğimizi düşünüyorum. Yani Djaniny'i Visca da yapabilir Abdullah Hoca. Gelirsek stopere, Edgar'ın ben çok hayranıyım diyeyim. Hani severim o tarz stoperleri. Hatta hep söylerim, ligin en kırılma maçıydı. Trabzonspor Fenerbahçe Bakasetas'ın friki. Altay topu içeri aldı ama top önce topu çıkardı. Orada hemen Edgar yetişip attı topu aslında içeri. İnanılmaz çabuk bir oyuncu. Ben seviyorum öyle çabuk oyuncuları. Ve hani diğer partneri de Vitor Hugo olunca çok iyi birbirlerini tamamlıyorlardı. Mesela ben sezon başı kendi adıma sevindim Boateng transfer olmamasını. O biraz bence savunmayı merkezini iyice ağırlaştıracaktı.
Hantallaştıracak.
O yüzden hani biraz orada Vitor Hugo, Denswil hem sol bek hem sol stoper yedeklemanda çok ideal bir oyuncu.
Evet.
Maliyetinden bağımsız bence fena rakamlar vermiyor Trabzonspor tabii ki oyuncular artık. Öyle bir yapıya gittiler. O yapıda size şampiyonluğu getirdi. Geri adım atmamanızı da anlayabiliyorum. Sağ stoper hani Edgar olmuyor. En azından Edgar profili bir isim bana mantıklı geliyor şu aşamada.
Ergin.
Ya şimdi Trabzonsporlular yine şey yapacak ama Hüseyin ve Ahmetcan mesela bu olmadı diyelim. Denswil, Hugo. Tamam iki tane de yerli stoper var. Bu aynı zamanda bir fırsat durumudur. Ya bu çocuklar başka türlü nasıl olacak? Hadi Hüseyin tamam bazı belki verilen şansları çok iyi kullanamadı ama Ahmetcan solda oynayacak ama şimdi elindeki stoperlerden bir tanesini yani bir kaydırabilir sağ tarafa yabancılardan.
Ahmetcan da solak ya işte. Denswil oynadı zaten.
Yani Denswil'in sakatlık durumu tamam, yani iki tane sağ ve iyi yüksek profilli stoperim olsun dediğin zaman yani çok kolay bir şey değil bu. Sana çok artı bir tabii artı bir maliyet getiren bir şey bu.
Bir de tutması ihtimali.
Mevcut kadrosu herhangi bir üst düzey resmi maçı hazır bence Trabzonspor'un şu anda. Mevcut kadrosu.
Hüseyin Bey demiş ki Trabzon umarım takımı bozmaz. Çok iyi oyuncular var. Şampiyonlar Ligi'nde ülke puanına çok ihtiyacımız var demiş.
Evet.
Bu kadroyla işi çok zor demiş Osman Bey de Trabzonspor'un farklı görüşler hakim. Şampiyonlar Ligi için kadro yetersiz bir başka izleyicimizin de yorumu. Murat Bey demiş ki Trabzonspor'da 3. yerli kim oynar?
Uğurcan 1.
Abdülkadir, Eren,
Sol bek Bruno Peres dönene kadar orada Eren oynar. Sonra Larsen'i sol beke kaydırabilirsiniz. Dorukhan.
Dorukhan.
Ben Dorukhan, Eren Elmalı, Uğurcan'la başlarım.
Evet, doğru var.
Bazı maçlar Abdülkadir'i 4 Türk'te oynayabilirim. Yani öyle söyleyelim.
Tabii tabii.
Berat'ı tercih etmem.
Tabii.
Bruno Peres iyileşince de Larsen'i sol beke atarım. Bu sefer de Uğurcan Dorukhan, Abdülkadir yaparım.
Ama biraz şişti kadro.
Evet.
Buna dikkat etmek lazım. Devre arasında da hani Bursaspor'dan gençler falan da alınmıştı.
Hı hı.
Şimdi yine 4-5 oyuncu geldi.
Ta var. Enis geldi Altınordu'dan.
Evet,
Evet, Enis var.
Eren Elmalı ile beraber Doğucan oldu.
Doğucan var.
Doğucan.
Onu niye yaptılar çok anlamadım. Çünkü zaten Hamşik, Siopis, Berat, Dorukhan 4-5 tane o bölgeyi oynayabilecek oyuncu var elde. Çünkü niye anlamadım derken çok iyi oyuncu da hani çok faydalanamayacak gibi bir görüntü var. O yüzden bak şişik kadroların riski şu. Bunun örnekleriyle dolu.
Fenerbahçe yaşadı bunu.
Bak geçen de burada konuştuk. Sahadaki oyuncu ile problem yok. O 11'de oynuyor zaten. Onun sorunu yok. Onu ikna etmene gerek yok. O mutlu. Asıl mesele kulübede ve tribündeki adamı yönetebilmek. Onu pışpışlamak. Tamam oğlum işte sen şuradasın bak bu yüzden 2 haftan var daha bak. Bunu bu yüzden oynattım. Seni bu yüzden. Bu çok zordur ha. Bu seviyelere gelmiş milyon kazanan oyuncuların bir de egosu var. Bunları yönetmek de zor. O yüzden sezonun resmi transfer dönemi bitmeden Trabzonspor kullanacağı oyuncuları belirleyecek hoca. 4-5 tane de kenarda direkt kullanabileceği oyuncuları belirleyecek. Tamam. Ondan sonrasını mümkün olduğu kadar Süper Lig'e ya da nereyse alt lige bilmiyorum. Bir serpiştirip kiralama metodu, satma metodu buraya yönelmesi lazım.
Ben hani karşı görüş mü dersiniz şimdi Ergin gibi ben de hep düşündüm. Hatta hep esprilerde yapardım sosyal medyada. Dar kadro eşittir başarı. Basketbolda Ergin Ataman'ın da öyledir ama şimdi şöyle bir şey var Melike bir.
Evet.
Pandemi sonrası futboldaki o maç maratonunun artması artık mesela Ronaldo'nun, Messi'nin sakatlandığını bile görüyoruz. 15 yıl hiç görmemiştik. Öyle düşünelim. Artık o tempoyu herkes kaldıramıyor.
Değişmeye başladı, evet.
Şimdi geçmişte 2-3 oyuncuyla şampiyon olabiliyordun Ergin ama örnek vereyim şimdi. Geçen sene Trabzonspor'un hikayesini yazalım. Aslan payını Uğurcan'a verdik ama sezon dağılımı yap. Önce Bakasetas başladı. Sonra Hamşik götürdü. Bir ara Nwakaeme, Visca, Cornelius.
Sonra biz çaldı. Hı hı.
Bak hep paylaşıldı. Neye bağlayacağım? Galatasaray'ın geçmiş şampiyonlukları. 12. adam Donk, 13. adam Lines bitti. Tamam şampiyonsun ama artık bence o sayıyı biraz 15'leri 16'ları bulacaksın.
Tabii 16 falan normal zaten, doğru.
Senin dediğini de anlıyorum. Biraz fazla.
Burası 30 oldu ama 30 oldu.
Tabii o da yani Torrent de bunu ifade etti. Yanlış anlaşıldı. O hoş bir şey değil 30-35 oyuncuyla kampa gitmek. Bunu neye bağlayacağım? Yunus Akgün. Geçen sene 11-11 çift kale maç yapılıyor Florida. 23. isim Yunus Akgün. Sen Yunus olsan kalır mısın o takımda? O kadar da değil yani. Ben bir sene önce Adana Demir'i Süper Lig'e çıkartmışım. İyi kötü. Tamam yıldızlıyım Galatasaray'da 11 olmam da 22'liğe de girerim mesela mantıken. O şişik kadroların öyle handikapı da oluyor.